Bugün camlarımıza cam filmi uygulayacağız. Onun için öncelikle ihtiyacımız olan ölçüleri bilmemiz gerekiyor. Öncelikle cam filmimizin boyunu bir ölçelim. yüz altmış santim boyu var arkadaşlar. Genişliği de kırk yedi santim. Ama tabii bu her kanat için değişiyor. Burası kırk yedi santim diye burası da kırk yedi santim olacak diye bir şey yok. Burası ortalama, bu taraf ortalama elli dokuz santim. yüz altmış beş santim keseceğim. yüz altmış santimde aldığımız ölçü camımızın yüksekliği. yüz altmış beş keseceğim. Alttan üstten pay kalsın. Onların üstünde uyguladıktan sonra fazlalıkları alacağız. Ee, genişliğimiz de yetmiş beş santimdi standart. Ee, en kalın kanadımız, en geniş kanadımız altmış santim olduğu için yetmiş beş santim bize rahat rahat yetecek. Şimdi ölçüyü aldığımız yerden şuradan bakalım. Buraya. Arkadaşlar cam filmi iki parçadan oluşur. Karanlık taraf ya da bizdeki gibi aynalı taraf ve şeffaf jelatin tarafı. Filmimizin renkli kısmıyla jelatinli birbirinden ayırmak için kolay bir yol da arkadaşlar iki tarafına da bant yapıştırıp daha sonra şu şekilde birbirinden ayırmaktır. Bu işi yapmanın en kolay yolu bu arkadaşlar. Arkadaşlar bu işin sırrı bol sabunlu su. Bolca cama sıkıyoruz. Cam filminin yüzeye istediğimiz zaman yapışabilmesi için bunu uygulamamız lazım. Bu sayede cam filmi ilk etapta yüzeye yapışmayacak ve üzerinde hareket edebilecek. Tam olarak ayarlayıp üzerinde kestikten sonra suyunu atarak işlemi bitireceğiz.
Bana pay bırakmadın peki.
Çekelim alttan. Çekelim alttan. Biraz kendine doğru çek alt tarafı. Şöyle sola doğru çek. Heh. Tamam. Gerdirme, gerdirme. Tamam.
Bıçağı alayım. Tam alüminyumun sınırından kesiyoruz arkadaşlar. Bunu oradan destek alarak bir yandan da. En son olarak da en alttan. Birebir kestikten sonra bakın suyun fazlasını bir spatula yardımıyla şöyle nazikçe, ilk başta kabasını aldığımız için nazikçe bu sefer dışarıya doğru attırıyoruz suyu. Şu an cam filmi hala oynar durumda bunun üstünde. Tamamen suyunu boşalttığımızda cam filmi buraya birebir yapışacak. Bakın fazla suyun nasıl çıktığını göreceksiniz.